Merhabalar değerli izleyiciler. Bugünkü konuğum birçok yabancı filmde, dizide unutulmaz karakterlere ses veren dublaj sanatçısı, seslendirme sanatçısı, başta Nicolas Cage'in 50'den fazla filmini seslendiren, birçok Hollywood karakterine hayat veren çok değerli tiyatro, dizi, sinema oyuncusu ve seslendirme sanatçısı Uğur Taşdemir. Hoş geldin Uğur abi.
Hoş bulduk canım. Harikasın. Evet, sabırsızlıkla bekliyorum. Hadi programımıza başlayalım. <laughs>
Evet, programımıza başlıyoruz. Pandemi sürecini nasıl geçirdin abi?
Şimdi pandemi başladığında biz bir tedirgin olduk açıkçası. Her sektör etkilediği gibi bizim sektörü de etkileyeceğini zannettik. Fakat öyle olmadı. Arkadaşlarımız kendi evlerinde stüdyolar oluşturdular. Teknik yardım aldık. Onların desteğiyle işte akustiğinden mikrofonuna kadar, programına kadar her türlü destek alındı ve profesyonel stüdyoyu evimize taşıdık.
Evet.
Yani çok fazla etkilendiğimiz söylenemez.
Evet. Peki abi bu pandemi sürecinde hangi Hollywood yıldızını seslendirdin?
Şöyle söyleyeyim, yani bizler çok yoğun çalışan insanlarız. Haliyle hani ayda 4 parça iş yapmıyoruz.
Evet.
Ayda 40 parça iş yapıyoruz. Belki 100 parça iş yapıyoruz. Hangi birini sayayım ben sana? Bir sinema filmini <clears throat> dublajını evde kayıt alarak tamamladık. Bütün seslendirme sanatçıları. Sünger Bob, orada Plankton'u konuşuyorum. O sihirli formül benim olacak. Hatırladınız değil mi? İşte o ses benden çıkıyor. <laughs> Sünger Bob'un kaydı bu şekilde tamamlandı. Biz onu sinema için almıştık. Fakat pandemi günlerinden dolayı yapımcılar demişler ki sinemaya koymayalım bunu. Sinemada yayınlamayalım. Netflix platformunda yayınlansın demişler.
Evet.
Öyle bir karar almışlar. Şu an Netflix'te yayında. Ben çok eğlenen bir adamım. Yani stüdyoda kendimle baş başayım. Daha doğrusu aktörümle baş başayım. Aktörüm ne yapıyorsa onun yaptıklarını yapmaya çalışıyorum ama kendi yorumumu da katıyorum. Bu da bana olan ilgiyi arttırıyor.
Aynı zamanda seslendirme ile ilgili eğitim de veriyorsunuz.
Evet, Uğur Taşdemir'le dublaj eğitimimiz devam ediyor. Federal Film Akademi'den değerli kardeşim, arkadaşım Kadir Özübek beni aradı. Abi dedi gel dedi beraber dedi çalışalım dedi.
Evet.
Onlarla bir dönem eğitmenlik yaptım. İzmir'de, Eskişehir'de, İstanbul'da çok yoğun olarak çalıştığım bir dönem oldu. Sonra Başkent İletişim'e transfer oldum. Başkent İletişim'de daha önce çalıştığım için onlar kapılarını sonuna kadar açtılar.
Evet.
Aman ne güzel Uğur Hocam hoş geldiniz dediler. Sonra dedim ki ya dedim bir dakika, ben niye kurumsal bir yapının içinde çalışayım? Kendi adıma çalışmaya karar verdim ve buna soyundum. Dedim ki işte dedim bir profesyonel stüdyoda Uğur Taşdemir'le dublaj eğitimini başlatalım. İlgi hakikaten çok fazlaydı. Geldiler, mülakatlar yaptık, onları değerlendirdim. Tam başlayacağız yoğun bir şekilde pandemi patladı.
Evet.
Pandemi patlayınca da ben açıkçası cesaret edemedim. Neden? Çünkü benim eğitimlerimde ses, nefes kullanımı var.
Bağırmalar var, haykırmalar, gülmeler, ağlamalar var. Yani daracık bir ortamda, stüdyo ortamında havalara püskürtülen o baloncuklar ciddi anlamda risk teşkil ediyor. Bunu göze alamadım. O yüzden dijital ortamda Uğur Taşdemir'le dublaj eğitimleri devam ediyor.
Halkımız Nicolas Cage'in filmlerini izlediği zaman hiç beklemediğimiz bir anda bir nida yapıyor, bir anda bağırıyor. Hollywood'daki yönetmenler Nicolas Cage'in oyunculuğuna karışıyor mu?
Bence karışmıyor. Çünkü bu beyefendi <laughs>
Evet. <laughs>
torpilli. Coppola'nın yeğeni. Coppola'nın yeğeni olduğu için yönetmenler onu kendi haline bırakmış. O yüzden dikkat edersen sen de çok güzel ifade ettin. Olmadık yerde değişik böyle vücut hareketleri, değişik sesler çıkarmak falan böyle. Bunlara ben alıştım. Nicolas Cage beni artık şaşırtmıyor. Onun nefesini biliyorum yani. O kadar çok filminde konuştum ki onu. Beni şaşırtmıyor ama beni güldürüyor. Sinirlerim bozuluyor ve kaydı durduruyorum. Bir dakika, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Falan diyorum. Ne yapıyorsun? <laughs> Ya onun dışında hala kendini bulmuş değil.
Evet.
Oyunculuk anlamında, oyunculuk metotları anlamında. Şimdi her projeyi kabul ediyor bu adam arkadaş.
Evet.
Son yıllar buradan şikayet ediyorum. Buradan şikayet ediyorum. Sevgili Nicolas, bak dinle, dinle güzel kardeşim. Her projeye evet deme. Yeter, yeter. Çok güzel kaliteli işlere imza attın zamanında. Yani Lord of War, Melekler Şehri, Yüz Yüze, Weatherman, bunlar en iyi filmleri.
Evet.
Gerçekten öyle. Böylesi projelerde oynuyorsun, sonra abuk subuk projelere evet diyorsun. Yapma bunu. Bana yazık. <laughs> Allah Allah. Vallahi çok samimiyim bu konuda.
Evet abi, haklısın.
Çok kötü.
Abi 2011 yılında Nicolas Cage Hayalet Sürücü 2 filminin çekimleri için İstanbul'a geldi.
Evet.
Hatta bir basın toplantısında Türk aktör Uğur Taşdemir'e teşekkür ederim 50'den fazla filmimi seslendirdiği için dedi. Hatta yönetmenim o görüntüyü verebilir miyiz?
Şunu belirtmek istiyorum ki oynadığım yaklaşık 50 tane filmde beni konuşan Türk aktör Uğur Taşdemir'e çok teşekkür ediyorum.
Peki bu sanatçının gerçekten hakkını alabildiğini düşünüyor musunuz? Bu konudaki değerlendirmeniz nedir?
Ben filmlerimden milyon dolarlar kazanırken beni konuşan Uğur Taşdemir <laughs> telaffuz bile etmiyorum. <laughs>
Seslendirme işine kaç yaşında başladın abi?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Maliye Bölümü mezunuyum.
Evet.
Ekonomik bir oyunculuğum var. Ekonomi okuduğum için. Buraya gülme efekti yerleştirirseniz iyi olur.
Tamam.
<laughs> Üniversite yıllarındayken amatör tiyatro yapmaya başladım. Baktım ya bu hakikaten yapılacak bir iş. Yani düşünebiliyor musun? İleride oyun oynayacaksın ve üstüne sana para verecekler. Var mı ötesi?
Yok.
Başka bir şey. Kitaplar alıyorum, amatör tiyatro topluluklarıyla oyunlar oynuyorum, sokak tiyatrosu yapıyorum, konservatuvara gidiyorum. Konservatuvarda gözlemci öğrenci olarak bir yıl boyunca normal öğrencisi gibi o dönemi geçiriyorum.
Evet.
Çocuk tiyatrosu yapıyorum. Yeşiller Partisi ile Dalyan'a gidip kaplumbağaları kurtarıyorum. Gencim, güzelim, yakışıklıyım.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Acayip enerjiyim. Sonra şehir tiyatrosuna dilekçe verdim. Ama verdiğimde de onların geri dönüş yapacaklarını sanmıyordum. Çünkü hani konservatuvar mezunu değilsin.
Evet.
Ne kadar kendini yetiştirebilirsin ki? Ama ben hakikaten azmettim. Çok istedim. Ve bu isteğim gerçekleşti. Şehir tiyatrosundan geri dönüş oldu. Beni çağırdılar.
Evet.
İşte bir toplantı gerçekleşti ve mızrak tutarak profesyonel hayatım başladı.
İlk oyununuz Ağrı Dağı Efsanesi oyunu.
Doğru, doğru.
Oradaki karakteriniz nasıl bir karakterdi? O dönemde evet.
Köylü. Köylü, yani mızrak tutarak başladım diyorum ya, orada köylülerden biri. Yani o hikaye katkısı olan karakterlerden biri. Yani 3 cümlesi olan, 4 cümlesi olan bir figürasyon rol. Öyle oluyor zaten bu iş.
Evet. Evet. Usta çırak ilişkisi direkt.
Tabii ki orada bakıyorsun abi, babalar, ustalar, duayenler orada. Gözlerinin içine bakıyorsun, ne yapıyor, nerede, ne şekilde hareket ediyor. Onları izliyorsun. Onlar sana müdahalede bulunuyor, seni uyarıyorlar. Bak burada böyle yapacaksın, burada böyle yapacaksın. Diyorum ya işte gerçek mektep Darülbedai'dir aslında.
Evet.
Yani konservatuar bitiriyor olmak bir şey ifade etmiyor.
Tabii ki.
Konservatuar mezunu olan arkadaşlarım da bu işi sahne üzerinde ustalarından öğreniyorlar. Çok güzeldi, çok kalabalık bir oyundu.
Hı hı.
Halay çekiyorduk. Böyle dağı andıran bir dekorumuz vardı. Düşünsene böyle 20 kişi o dekorun üstünde hala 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 hala, bir gün <laughs> 5 tanesi düştü.
1993 ve 1994 yıllarında İstanbul Şehir Tiyatroları'ndan ayrılmışsınız.
Evet, ayrıldım çünkü şöyle bir durum var. Çok yoğun çalıştırıldık o dönem.
Evet.
Yani sabah çocuk oyunu provasına giriyorsun, öğleden sonra yetişkin oyunu provasına giriyorsun, akşam oyun oynuyorsun.
Evet.
Bütün gün kapalı. Yövmiye alıyorsun, ekstra iş yapmak zorundasın. Benim ekstra iş yapacak bir vaktim olmadığı için dedim ki çocuğum da olmuştu.
Evet.
Yani bir şekilde kiramı ödemeliyim, hayata yetişmeliyim. O günkü şartlar nedeniyle ben dedim ayrılıyorum. Ayrıldıktan sonra da işte seslendirmeye ağırlık verdim.
Evet.
Seslendirme stüdyolarına kendimi gömdüm.
Hatta Kenan Işık döneminde de tekrardan İstanbul Şehir Tiyatroları'na girmişsiniz Huzur adlı oyunla.
Çünkü aklım orada kaldı. Orası benim yuvam, ailem, okulum. Şansımı denesem mi dedim. Gittim. Huzur adlı oyunda bana bir rol verildi.
Evet.
Kenan Işık yönetmendi. Sonra Kenan abi bir ikinci oyununda bana bir rol teklif etti.
Çocuk oyunum vardı. Yine zaman kalmadı ekstra para kazanmaya.
Evet.
Aynı sebeplerden dolayı genel sanat yönetmeninin kapısını çaldım. Dedim Kenan abi ne olur dedim, yalvarıyorum sana dedim, bu Şeyh Galip adlı oyundaki bana verdiğin rolü benden al dedim. Bana dedi ki koskoca dedi genel sanat yönetmeninin oyununu red mi ediyorsun dedi. <laughs> Abicim dedim, canım abim, Kenan abim dedim. Yani dedim benim dedim para kazanmam lazım. Dışarıda dedi 400 kişi dedi kuyrukta bekliyor buraya girebilmek için dedi. Çok acımasız.
Evet.
Evet. Yani çalışma ortamı çok acımasız. O yüzden dirayetli olacaksın, çok çalışacaksın.
Evet.
Üzerine gideceksin, pes etmeyeceksin.
Tiyatrocu olmak isteyenler nasıl başlamalı? Okulun dışında bir başlangıç noktası var mı? Menajerle çalışmak bu sektörde şart mı bir oyuncunun?
Ya şimdi şartlar çok daha zorlaştı. Yani bizim dönemimizde iki tane konservatuvar vardı. Kadıköy'de belediyenin konservatuvarı, bir de Mimar Sinan Üniversitesi konservatuvarı.
Evet.
Oradan her sene bir 40 kişi, 40 bile değil 20 kişi mezun olurdu. Oradan 20 kişi mezun olurdu ve onlar kurumsal tiyatrolara, özel tiyatrolara dağılırlardı. İş bulma imkanları daha fazlaydı. Ama şimdi öyle değil. Şimdi konservatuvarların sayısı çoğaldı. Her şehirde bir konservatuvar var.
Evet.
Bu konservatuvarlardan mezun olan genç arkadaşlarımız nerede, ne şekilde istihdam edilecek? Bu soruyu bir kere çok iyi düşünmeleri gerekiyor genç arkadaşlarımızın. Çok yetenekli olmak gerekiyor, sivrilmek gerekiyor. Eskisi gibi değil şartlar. Konservatuvar dışında bir takım eğitim kurumları var, kurslar var. Buralarda çok değerli hocalar var. Onlardan alınan eğitim tabii ki faydalı bir eğitim ama sonrasını yine hesaplamaları gerekiyor.
Evet.
Sonrasında işler göründüğü gibi kolay değil. Kamera önü oyunculuğu konusunda eğer bir menajere ihtiyaç var mı diye soruyorsun.
Evet.
Var artık ama o da nasıl? Tanınır hale geldikten sonra menajere ihtiyacın var.
Hı hı.
Tanınır hale gelene kadar da bayağı bir yoğun görünüyor olman gerekiyor. Yani o ekranın, o kameranın seni sevmesi gerekiyor. Tercih ediliyor kıvama gelmen gerekiyor.
Evet.
Ondan sonra geri çekilirsin, menajerin seni pazarlar ve çok daha farklı projelerde, önemli rollerde, o karakterlerde seni görmeye başlarız. Ses oyunculuğu dediğimiz hikaye. Yani sesiyle oynayamıyorsa, tiyatroya vakıf değilse o arkadaşımızın çok da bir şansı olmuyor.
O yüzden de seslendirme yapamıyor.
Yapamaz.
Evet.
Yani olmaz. Sana tanınan bir zaman aralığında o işi teslim etmek zorundasın. Ben içeri giriyorum, Nicolas Cage'in filmini 1,5 saatte koca başrolü konuşuyorum ve çıkıyorum.
Evet.
Şimdi ben bu kadar onu çok çabuk kavramasam, çok çabuk seslendirmesem tercih edilir miyim?
Hı hı. Hayır.
Edilmem. Ama benim bu performansı sergiliyor olmam neye borçluyum ben bunun? Yılların yılların deneyimine ve tabii ki tiyatro kökenli olmama.
Tiyatroya. Tiyatro deneyimi, evet. Ve büyük ustalarla çalışmış olmanız.
Tabii ki.
Usta çırak ilişkisi.
Tabii ki, tabii ki. Yani biz seslendirmeye Ben TRT'de başladım. TRT'de duayenler vardı yani. Bir tarafımda Pekcan Koşar, bir tarafımda Arsen Gürzap, Köksal Engür, Can Gürzap falan böyle.
Evet.
Onların yanında ellerimiz titrerdi. Ellerimizde kağıt, böyle bize verilen rol birinci adam, ikinci adam, birinci polis falan. Gel de onlar koca koca tiratlar atarken o birinci adam şey desin, buyurun efendim sizin yeriniz şurası desin diyebiliyor musun bakalım? Ben diyememiştim.
Evet.
<laughs> Diyememiştim. <laughs> Elim ayağım titremişti. Kıpkırmızı olmuştum. Ve o lafı ettiğimde Pekcan abi önce bana baktı.
Hı hı.
Sonra geriye baktı. Rejiye.
Evet.
Dedi ki bu çocuğu kim, kim getirdi buraya? Böyle bir baskı vardı yani, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Eskiden daha zordu. Çabuk yılabilirdin, çabuk vazgeçebilirdin.
Hollywood seslendirmesiyle Yeşilçam filmi seslendirmesi arasında fark var mı Uğur abi?
Olmaz mı? O çok başka. Şimdi bir tanesi zaten şunu bir kere bir tanımını yapmak lazım.
Evet.
Hollywood filmleri için yaptığımız iş dublaj. Duble etmekten geliyor. Yani ortada bitmiş bir iş var. Adamlar 6 haftada o filmi çekmişler, kurgusunu, montajını tamamlamışlar ve dünyaya salmışlar. Bize de gelmiş. Bitmiş haliyle gelmiş.
Evet.
Yani stüdyolar onu alıyorlar, kayda hazırlıyorlar. Biz içeri giriyoruz. Rolümüz neyse konuşmaya başlıyoruz. Duble ediyoruz.
Evet.
Aktörün oyununu, tavrını taklit ediyoruz. İşimiz bu.
Evet.
Yeşilçam'daki seslendirme ve Yeşilçam sonrası sessiz çekilen dizi dönemindeki olay seslendirme. Ortada referans alabileceğimiz bir ses yok.
Evet.
Yani optikten duydukları suflörün sesi. Çünkü dikkat et, geçmişteki aktörler seslerini bile çıkartmazlardı oynarlarken.
Evet.
Bazıları sadece ağzını oynatırdı. Bunların arasında altın portakal alanlar var. Biliyor muydun sen bunu?
Hayır, bilmiyordum abi.
Yani bununla ilgili hemen küçük bir anekdot aktarayım. Kadir Savun Altın Portakal Film Festivali'nde portakala layık görülüyor. Onu konuşan Kamuran Usluer de protokolde oturuyor.
Evet.
Alıyor, teşekkür konuşmasında Kamuran abinin ismi geçmiyor. Vefasızlığa bakar mısın? Yani Kadir Savun'u Kadir Savun yapan Kamuran Usluer.
Tabii ki, tabii ki.
Portakalın yarısı onun.
Evet.
Yani yıllarca bu sektörde çalışanlar bu tür vefasızlıklarla karşılaştılar. Hiçbir zaman kadir kıymet bilinemedi. Şöyle bir değerlendirelim. Yeşilçam'daki seslendirme sanatçıları 60'lardan bahsediyorum işte 55, 60, 65, 70. 10 tane başrol konuşmacısı erkek, 10 tane başrol konuşmacısı kadın vardı. Ve bütün bunları onlar konuşurdu. Yani Abdurrahman Palay Yılmaz Güney'i de konuşurdu, Edison'u da konuşurdu, Ekrem Bora'yı da konuşurdu, Ayhan Işık'ı da konuşurdu.
Evet.
Seyirci yadırgamazdı. Yadırgar mıydı?
Evet. Hayır, yadırgamazdı.
Yadırgadık mı?
Yadırgamadık.
Yadırgamadı. Niye?
Evet. Yıllarca izledik.
Niye ama?
Çünkü
Kandırıldık baba. Kandırıldık ya.
Düşünsene yani aktör başka. Gidiyorsun sinemaya seyrediyorsun, Yılmaz Güney'i seyrediyorsun. Ertesi gün başka bir filme gidiyorsun, aktör başka, yine aynı ses.
Ama ses yine aynı. Evet.
Bu gelenek devam etti. 90'lı yıllarda çekilen o diziler. Gümüş'te oynayan ki Kıvanç.
Evet, Kıvanç Tatlıtuğ.
Kıvanç Tatlıtuğ Gümüş'te oynadığında kim konuştu?
Tatlıtuğ.
Umut Tabak.
Evet.
Umut Tabak kim? Kurtlar Vadisi'nde Polat Alemdar'ın sesi.
Evet.
Haftanın 5 günü dizi var.
Evet.
Pazartesi Kutsi konuşuyor. Salı Kıvancı konuşuyor. Çarşamba Polat Alemdar'ı konuşuyor. Perşembe birini konuşuyor, birini konuşuyor. Her akşam evde.
Evet.
Aynı ses, farklı aktörler. Abicim Kıvanç Tatlıtuğ demiyor mu? Demedi mi o dönem? Ya kardeşim sen Kurtlar Vadisi'nde bu adamın sesisin.
Evet.
Kalkmışsın bir de beni seslendiriyorsun. Demiyor. Bunun hesabını vermiyor, sormuyor.
Evet.
Ne diyorsun buna? Ya bu akıl tutulması değil mi bu?
Peki yeni projeleriniz var mı şu an, bir dizi, sinema filmi?
Oyunculuk konusunda diyorsun.
Şu yakın, oyunculuk anlamında yakın zamanda bir şey.
Evet, en son projem Halka. Halka TRT'de yayınlanan bir diziydi. Çok da güzel bir diziydi.
Evet.
19 bölüm dayanabildi. Neden? Çok kaliteliydi çünkü. Daha çok böyle Netflix platformunda gösterilebilecek bir diziydi. Akıl dolu bir diziydi.
Evet.
Yani senaryosu, kurgusu, karakter bağlantıları çok çok güzeldi. Orada başrol oyuncusunun doktorunu canlandırdım. Bir psikiyatrı canlandırdım. Daha öncesinde Kurtlar Vadisi var.
Evet.
Kurtlar Vadisi'nde konseyde rol aldım. Paradan sorumlu devlet bakanı olarak rol aldım. Onun hikayesi de enteresan.
Evet.
Ben yıllar önce Kurtlar Vadisi'nde Çakır'ın avukatı rolünü üstlenmiştim.
Nasıl oldu abi o?
2 bölüm oynadım.
Evet.
2 bölüm sadece. Gelen role bak. O dönem benim meslektaşlarıma, benim arkadaşlarıma çok güzel roller geliyor. Benim şanssızlığıma bak. Bana gelen rol avukat. 2 bölüm oynattılar.
Evet.
Neden 2 bölüm?
Bölüm oyuncusu direkt.
Yani kötü oynadığım için mi? Hayır. Çünkü dizide avukat var zaten. Avukata ihtiyaç yok ki.
Evet.
<laughs> Anladın mı? Hapishane ziyareti için kullanılan bir maşaydım ben. Avukat. Yıllar geçti. Kurtlar Vadisi'nden, Pana'dan beni aradılar. Dediler tekrar çalışacağız. Peki. Ama unutmuşlar bunlar. Benim 2003 yılında Kurtlar Vadisi'nde oynadığımı unutmuşlar. Sete gittim abi. Birinci bölümü çektik. Bir problem yok.
Evet.
İkinci bölümün seti için gittiğimde bir şey oluyor. Bir tedirginlik var. Sürekli geliyorlar, benim fotoğrafımı çekiyorlar falan.
Nasıl yani abi?
Ya bir şey var. Bana diyorlar ki set hazır olmadı. Bekletiyorlar, bekletiyorlar. Meğerse benim yıllar önce Kurtlar Vadisi Gladio'da savcı oynamam bir problem teşkil etmiş.
Evet.
Bir dakika diyorlar, ulan bu Kurtlar Vadisi'nde savcı oynadı. Burada Bünyamin'i oynayacak. Geçmişte de avukatı oynadı. Geldi çık işin içinden. Yani
Bunu nasıl bağlayabiliriz?
hayır, bunu düşündürten ne peki? İnanamayacaksın. Kurtlar Vadisi fanları.
Birinci bölüm yayınlandıktan sonra bu fanlar abi tweet yağmuruna tutuyorlar Pana Film.
Aa, evet.
Diyorlar ki geçmişte siz avukat rolüyle oynattığınız bu arkadaş yıllar sonra işte konseyde devletten sorumlu devlet bakanı olarak karşımıza çıktı ama başka bir isimle çıktı. Bünyamin. Ulan 2003'te benim ismim yoktu ki, sadece avukattım.
Bünyamin.
Ama bunun altı çizilmemişti.
Evet.
Alt metni hazırlanmamıştı. Anlatabiliyor muyum? Seyirci nasıl sorguluyor? Çok enteresan.
Evet.
Olağanüstü toplantı oldu Pana Film'de. Bunun için gece yarısı toplantılar. Senaryo benim için değiştirildi. İşte Çakır'ın avukatı Çakır tarafından Ukrayna'ya gönderiliyor. Kumarhanelerin başına geçiriliyor ve orada parayı buluyor.
Evet.
Dünyanın en zengin adamlarından biri haline geliyor.
Senaryoyu oraya bağladılar direkt.
Bağladılar ve konseyde paradan sorumlu devlet bakanı olarak ben görev alıyorum.
Evet. Devlet Bakanı.
Hatta Çakır'ın oğluyla bir sahne yazdılar. Gözlerim doldu. Dedim ben, senin babanla aramız bizim çok iyiydi diye. <laughs> Ne saçma, hatırladın.
Evet evet, hatırlıyorum abi. Hatta Instagram'da da gördüm.
Evet, var.
YouTube'da da gördüm.
Var.
YouTube kanalında.
Enteresan, ilginç. Yani hep şeyi düşünüyorum. Geçmişte hatırlarsan Kurtlar Vadisi'nin o çok böyle seyredildiği dönemde konseyde oynayan arkadaşlar dünyalıklarını yapmışlardı.
Evet.
Bana bu teklif geldiğinde dedim ki oh be, yırttım. Parayı bulacağım dedim. Sadece 7 bölüm dayanabildim. 7. bölümün sonunda Necati bu yaşanan olayları daha fazla kaldıramadan ofisime girdi. Beni alnımdan vurdu, öldürdü. Oyunculuk hikayesi enteresandır. Benim Ulusal'da başladım ben. Sevgili Türker Bey'le başladım. Orada skeçlerde görev verirlerdi bize.
Evet.
Bir Başka Gece, Felekten Bir Gece, eğlence programları vardı. Orada çok değerli ustalarla komedi skeçler. Bugünün Güldür Güldürü gibi düşün.
Ha, evet.
Ama böyle...
Tiyatro ağırlıklı böyle biraz.
Tabii. Ama kimler var? Erol Günaydın, Şemsi İnkaya, efendim Ayşen Gruda, Yasemin Yalçın, Volkan Severcan, Levent Tülek, Pelin Supir.
Evet.
Böyle bir kadro. Daha sayamadım. Çok değerli ustalar.
Kadroya bak.
Onlarla birlikte skeçlere çıkardık.
Evet.
Ve onunla o benim maceram, Türker Bey'le olan maceram böyle başladı. Beni Böyle mi Olacaktı adlı diziye aldı. O da çok o dönem çok seyredilen, reytingleri çok yüksek olan bir diziydi. Orada Avukat Sacit rolünü verdi. Avukat Sacit'ten çok güzel ekmek yedim. Sağ olsun, teşekkür ederim. Fakat şöyle bir şey oldu. Avukat rolü yapıştı bana.
Evet.
Yeşilçam'ın öyle bir özelliği vardır. Ama sen jenerasyon olarak hatırlamazsın. Yeşilçam'da dikkat et bak eski filmlere. Garson hep aynı garsondur. Bütün filmlerde hep aynı garson vardır.
Hiç değişmez.
Değişmez. Bu yapışır. Bana da avukat rolü yapıştı. Bir ara savcılığa terfi ettim. Hırçın Menekşe adlı dizide savcı oldum.
Evet.
Sonra Kurtlar Vadisi. Daha öncesinde Acı Hayat, Mafya Avukatı. Sinegraf'la çalıştık Osman abiyle. O da enteresan bak nereden nereye. Osman abiyle daha ben bu mesleğe adım atmamışım. Mahalleden çocuklar toplanıp Yalancı Şafak adlı bir projenin, bir sinema filminin bar sahnesindeki figüranları olarak oynamıştık. Kadere bakar mısın abi? Aklımda oyunculuk falan yok. 17-18 yaşındayım ya da 19, bilemedim şimdi. 20'li yaşlardayım.
Evet.
Köksal abi vardı. Bilmem Köksal abi. Meslektaşım daha değil. Bu olayı yıllar sonra Osman abiye anlattım. Fakat şunu söylemek istiyorum. Çok fazla hayatıma şöyle bir baktığımda çok fazla mesaiyi ben seslendirmeye ayırdığımın farkındayım. Çünkü zamanımız yoktu. Sabah giriyorduk, gece yarılarına kadar çalışıyorduk.
Evet.
Eve sadece uyumak ve duş almak için gidiyorduk.
O kadar yoğundunuz.
O kadar yoğundu. Gömmüşüm. Hakikaten hayatımı gömmüşüm. Ömrümü yedin, ömrümü, ömrümü.
Bir de
<laughs> Seslendirme sektörü.
Nicolas Cage'in bir filminde oynamak ister misiniz?
<laughs> İsterim.
Oynarsanız sizce Nicolas Cage'i kim seslendirir?
Ben seslendiririm. Beni de başkası seslendirir. Nasıl cevap?
Evet, Ayten Irmak sormuş, Ankara.
Şahane abi, çok güzel. Ben onu seslendiririm, beni de başkası seslendirir. Olur yani, neden olmasın?
İkinci sorum abi, Türkiye'de seslendirme sanatçıları yeterli ilgiyi görüyor mu?
Şimdi farkındalık şöyle gelişiyor. Çok eskiden o kadar da farkında değildi toplum. Yani evet, seslendirme sanatçıları var ama kim bunlar?
Evet.
Seslerini çok iyi biliyorlar ama yüzlerini bilmiyorlar. Yavaş yavaş sosyal medyada bu farkındalık artmaya başladı. Şöyle söyleyeyim, TRT'de Sesin Yüzleri adlı bir program, bir belgesel programı yayınlandı.
Evet.
23 kadar seslendirme sanatçısıyla yapılan röportajlar.
Hangi dönem abi bu?
Yakın bir dönem, yani 4 sene 5 sene önceki bir dönem ya da 5, tam bilemiyorum, zaman öyle hızlı akıp gidiyor ki artık yakalayamıyoruz.
Evet. Evet.
İlk bölüm konuğu da benim, Sesin Yüzleri. Mutlaka izlemelisiniz. YouTube'da var, sosyal mecrada var.
Evet.
Sosyal medya mecrasında var. Onunla biraz farkındalık artmaya başladı. Çünkü yıllarca çok eskiden, şöyle söyleyeyim, TRT döneminde, tek kanallı dönemde seslendirenlerin isimleri akardı rol capture olarak dizilerin, filmlerin sonunda.
Evet. Evet.
Biz bilirdik ve sayıları azdı. 50 kişi, 60 kişiydi. Şimdi öyle değil ki. Şimdi 500 kişi bu işi yapıyor. Hangi birini tanısınlar? Bu kadar çok iş yoktu mesela. Daha az iş vardı. Şimdi çok fazla iş var. Pasta bölündü, sektör büyüdü. Seyircinin algısı da enteresan. Seyircinin tepkisi de ilginç. Tepki göstermiyor seyirci.
Evet.
Yani kalitesiz işleri de seyrediyorlar, kaliteli işleri de seyrediyorlar. Yani o dijital platformlar gelmeye başladı ya, Netflix biraz daha özen göstermeye başladı. İşte en azından test alıyor öncesinde, voice test giriyoruz, sesimizi gönderiyoruz, onaylanıyor, o şekilde kayıtlar alınmaya başladı.
Evet.
Halkımızda şöyle bir durum var, yani bizim seyirci profilimiz ne biliyor musun? Bir alışkanlık, bir anane, bir gelenek. Hep beraber bir şeyi seyrediyoruz, bir diziyi, bir filmi.
Evet.
Hep beraber seyrediyoruz.
Tabii.
Çayımızı demliyoruz, oturuyoruz. Anneanne, dede, Çocuklar otur kurayım, bir taraftan sohbet ediyoruz, bir taraftan da diziyi, filmi seyrediyoruz.
Alıyoruz kuru yemişimizi, çekirdeğimizi. Tabii.
Oradaki o Türkçenin ne kadar doğru bir Türkçe olduğu, oradaki o oyunun ne kadar doğru bir oyun olduğunu algılayamıyoruz seyirci olarak.
Evet.
Seyircimizden bahsediyorum.
Evet.
Haliyle o öyle kaynıyor gidiyor. Ama dijital platformlar, artık internet üzerinden yapılan yayınlar, film seyretme kültürümüz değiştiği için biraz daha önemli hale geldi seslendirme.
Hı hı. Evet.
YouTube /Uğur Taşdemir, buradan duyuralım. YouTube /Uğur Taşdemir'de işte o ses röportajları gerçekleştiriyorum. Seslendirme sanatçılarıyla gerçekleştirilen röportajlar.
Evet.
Onların sesini çok iyi biliyorsunuz, yüzlerini bilmiyorsunuz sloganıyla hareket ediyorum. Gerçekten girdiğinizde, takip ettiğinizde, abone olduğunuzda gözlerinize inanamayacaksınız. O sesler kimlerden çıkıyor merak etmiyor musunuz? YouTube kanalına giriyorsunuz, abone oluyorsunuz. <laughs> Arkadaşlarınıza tavsiye ediyorsunuz, paylaşıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. YouTube /Uğur Taşdemir. Onların sesini çok iyi tanıyorsunuz ama yüzlerini bilmiyorsunuz. Seslendirme sanatçılarıyla işte o ses röportajları. Abone olmayı unutmayın.